Bor'da okullar L G S'ye hazırlanıyor. Bor ilçemizde yirmi bir ortaokulda sekizinci sınıf öğrencisi olan toplamda sekiz yüz altmış üç öğrenci liselere giriş sınavına altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde girecek. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tüm sınav yapılacak okullara dezenfektan, öğrenci ve öğretmenler için ise maske dağıtımı şimdiden yapıldı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okullara gönderilen dezenfektan ile tüm okullar sınavdan bir gün önce dezenfekte edilecek olup bütün hijyen tedbirleri de alınmış olacak. Sınava giriş ve çıkışta sınav esnasında fiziki mesafe kurallarına uyulacak. Sınav pazar günü iki aşamalı yapılacak olup birinci oturum dokuz otuzda başlayacak olup yetmiş beş dakika sürecek. Öğrenciler bu oturumda elli soruluk sözel alanda Türkçe, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü ve ahlak bilgisi ile yabancı dil alanında sorular cevaplayacak. Saat on kırk beşte sınav sona erecek. kırk beş dakika ara verilecek ve ikinci oturum sınavı başlayacak. İkinci oturumda ise on bir otuzda başlayıp kırk soruluk sayısal alanda matematik ve fen bilimleri alanında sorular cevaplandırılacak. seksen dakika sürecek olan sınav saat on iki ellide tamamen bitmiş olacak. Soru kitapçıkları okullarda bırakılarak sıfır yedi Haziran iki bin yirmi bir Pazartesi gününden itibaren isteyen öğrenci sınava girdiği okuldan kitapçığını alabilecek. Bu vesileyle Borun Sesi Gazetesi olarak sınava girecek tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.